Herkese merhaba, ben Şenol. Bu video ile size sıklık analizi grafiğini anlatmaya çalışacağım. Bu grafik bir veri tablosu içinde gruplandırılmış veya sınıflandırılmış değerlerin tekrar oranını gösteren grafiktir ve görmek veya bulmak istediğiniz sonuca göre her alanda kullanabileceğiniz bir grafiktir. Ben bu çalışmamda tarih bazlı satış değerlerinin belirlediğim dağılım aralığındaki sıklık oranlarını göstermeye çalıştım. Bu grafiği okuyacak olursak 01.01.2021 tarihi ile 31.12.2021 tarihleri arasındaki gerçekleşen satış değerlerinin 50'şerli dağılım aralığının toplam satış değerine oranı görülüyor. Örneğin 100 adete kadar olan satışların bir yıl içindeki oranı %1 olarak, yani bir diğer deyişle birden 100 adete kadar olan satış sayılarının toplamının toplam satışı oranı %1 olarak görülüyor. Yan tarafa baktığımızda ise 150 adete kadar olan satışların bir yıl içindeki oranı %2 olarak görülüyor. 200 adete kadar olan bir yıl içindeki satışların oranı ise %5 şeklinde kümülatif olarak değişen oranları görüyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken dağılım aralıklarının kendi aralarındaki sıçrama oranı. Yani örnek vermem gerekirse buradaki en büyük sıçrama şurada görüleceği gibi 76'dan %76'dan %88'e çıkmış. %12'lik bir sıçrama var. Bunun anlamı şu: 900 adete kadar olan satışların toplamı %76 iken 950 aralığı %88, yani %12'lik burada bir sıçrama var. Dağılım aralığı ise 901-950, yani 901 ile 950 arasında %12'lik bir sıçrama olmuş. Sıçramadan kastım artış oranı, yani %12'lik bir satış oranı artışı var. Şimdi nasıl çalıştığına bakalım. Bunun için bu sefer veriye geliyorum ve şuradan tümünü yenile diyorum. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Bunun için şunları alıyorum. Kopyalıyorum. Sayfa 2'de özel yapıştır değerleri diyorum. Özel yapıştır biçimleri. Öncelikle grafiğimizi oluşturmamıza yardımcı olacak alt verileri hesaplatalım. Bunun için burası seçiliyken ekleye geliyorum. Buradan pivot table diyorum ve şuradan var olan çalışma sayfasını seçiyorum. Konum olarak şunu tıklıyorum ve şuraya özet tablomun gelmesini istiyorum. Burada yapacağım işlem şu olacak. Gerçekleşen satışı hem satırlara hem de sütunlara alacağım. Yani şu şekilde 3 değerine karşılık 3, 7'ye 7 şeklinde gidecek. Ama burada yapacağımız işlem şu olacak. Sağ klik gruplandır diyorum.
Burada başlangıç sayısı 3, yani 3 ile başlayan rakam var ve 999'da biten rakam var. Burada ölçütümüzü istediğimiz aralığı alabiliriz. Ben bir önceki çalışmamda 50 almıştım. Şimdi 40 alayım. Siz de istediğiniz şekilde alabilirsiniz. Tamam dediğimizde burada ilk rakamdan başlayıp 40'ar 40'ar grupluyor. Peki burada ne olmuş oluyor? Burası da 3 ile 42'ye denk gelen rakamların toplamı olarak geliyor. Ancak benim burada istediğim toplam rakam değil, yüzde olarak gelmesi. Onun için de şöyle yapacağım. Şu başta çift tıklıyorum. Değer gösterimine geliyorum ve şurada en altta değişen toplam yüzdelerini seçiyorum. Ve sayı biçimine de yüzde oranı ondalık basamak sayısı olarak şuraya 0 yapıyorum. Yani virgülden sonrası gelmesin. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Bu şekilde. Burada %0 geldiğine bakmayın aslında. Şöyle göstereyim ben bunu. Burası aslında %0 değil. %0,27'dir. Eski haline alıyorum. Şimdi şuradaki genel toplamları görmek istemiyorum. Pivot table seçenekleri ve şuradan hem satırlar için hem de sütunlar için toplamları kaldır diyorum. Burası seçiliyken ekleye geliyorum ve buradan alan grafiğini seçeceğim. Ancak burada olmadığı için şuradan seçeceğim. Ve şunu seçip şu şekilde gelmesini sağlayacağım. Bu grafiği özet tablodan yaptığımız için filtreler bu şekilde geldi. Eğer şundan yapsaydık, yani normal datadan yapsaydık bu şekilde olmayacaktı. Şunların olmasını istemiyorum. Bu yüzden şurada tümünü gizle diyorum. Şunu kaldırıyorum. Başlığı da sileceğim. Şunları da sileceğim. Ve şu seçiliyken biçime geliyorum. Buradan rengini şu şekilde yapacağım. Şimdi grafiğimizin şurada aşağı inen çizgilerini ekleyelim. Bunun için tasarıma geliyorum. Şuradan çizgiler diyorum ve iz düşüm çizgilerini seçiyorum. Şu şekilde gelsin istiyorum. Şimdi şu iz düşüm çizgilerini şekillendirelim. Bunun için şuna tıklıyorum. Ve düz çizgi diyorum. Koyu mavi olmasını istiyorum ama bu çok fazla oldu. Şunu seçeceğim. Genişliğini 1 yapacağım. Çizgi türü olarak da şunu seçeceğim ve başlangıç oku türü de şu olsun. Tamam diyorum. Şimdi grafiğimizin veri etiketlerini ekleyelim. Bunun için grafiğimizi seçiyorum. Şuradan veri etiketleri diyorum. Veri etiketlerini seçiyorum.
Ve sağ klik şuradan şunu seçeceğim. Veri etiketleri seçiliyken biçime geliyorum. Buradan şekil dolgusunu şöyle yapacağım. Yazı tipini ise beyaz yapacağım ve kalın yapacağım. Şimdi gerçekleşen satışa geliyorum. Buraya shift eşittir rastgele arada formülünü uygulayacağım. 1'den 1000'e kadar parantezi kapatıyorum. Aşağı kadar çektiriyorum. Ve veriye gelip tümünü yenile diyorum. Bunun rengini düzeltelim tekrardan. Tekrar veri ve tümünü yenile. Görünüme geliyorum. Kılavuz çizgilerini kaldırıyorum. Şurayı, şunu çekeyim şöyle kenara. Şurayı gizliyorum. Şunu büyütüyorum. Tekrar veri, tümünü yenile. Sıklık analizi grafiği ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarımı takip etmek ve öğrenmek isterseniz kanalıma üye olmanızı rica ediyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.